Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu arabanın şeyini kapatsana bir. Arkadaşlar şimdi bu köpeği defalarca çektik. Bakın hani Trabzon Doğa Koruma, Trabzon Tarım İl Müdürlüğü, benimle uğraşan Trabzon Tarım İl Müdürlüğü. Bu hayvanla niye uğraşmıyorsunuz? Bakın. Yazık günah değil mi? Yani yine denk geliyor bize yolda. Bakın ben de çekiyorum. Hani video videolarda görüyorsunuz ya, videolarla ilgileniyorsunuz ya, videolarda işte e, böyle köpekleri görünce ilgilenmeye başlıyorsunuz ya. Ben de bunu çektim, bakın ilgilenin. Şu hayvana neden e, bir tedavi uygulamıyorsunuz, gelip almıyorsunuz, aldırmıyorsunuz? Yani, yani bu hayvan burada bak Karaca Çay Fabrikası'nın yanında.
Yazık günah ya.
Yazık günah değil mi? Gelin bundan ilgilenin. Yazık günah değil mi bu hayvana şimdi?
Sırtına baksana.
Uyuz bir şekilde burada duruyor. Diğer hayvanlara da hastalık kaptıracak. Keşke bizde hap var.
Baksana.
Ben geçen hapla bir arabayla gelirken hap vardı bende. Hiç denk gelmedi bana kaç gündür. Çekeceğim onu. Ben bunu aldı zannettim.
Ne kadar da güzelmiş ya.
Ama almamışlar. Yazık günah yani. Hayvanın durumunu görüyorsun bak. Şimdi ben bunu videoya çekiyorum. Hadi gelin ilgilenin. Niye ilgilenmiyorsunuz? Bakın Karaca Çay Fabrikası burası.
Şuraya bak bak.
Yazık günah ya. Arabada da bir şey yok yani.
Sen bunu defalarca da söyledin burada diye köpek.
Arabada da bir şey yok. Gelirken de bir şey getirelim bunu ama bak hayvan kendini yalıyor burada. Yazık günah ya. Bu hayvan kaç gündür burada abi?
Bu hayvan beş senedir burada.
beş senedir biliyorum da yani şu an bu şekilde belki de bir ay oldu değil mi?
Yok olur mu?
Hiç tedavi yaptı mılar buna, gördün mü sen?
Bunu şimdi bu kışın geldiğimizde bu böyle oldu mu? Bura kışın boş ya burası.
Evet. Ben de besliyorum bunu ara ara.
Bu böyle. Bu kışın böyleydi. Ben de geldiğimde böyleydi. Oradan biraz veterinerden bir şeyler aldılar verdiler ona abi. İşte aynı o şekilde çekim yaptılar.
Ben de hap var. Ben e, ara, diğer arabada da ben sana veririm. Eğer verebilirsen o hapı ver ona. Üç tane üst üste vereceksin ona abi hafta arayla.
Yemekle mi vereceksin orada da?
Böyle bir şeyle ver ona. O hap buna çok iyi gelecek. İç parazitini düzeltecek. Çünkü onda mikrop var köpekte ama bunu
Sorsan oradan birinden aldı biri getirdi verdi ona ama hiçbir şey gitmedi ona.
yazık günah. Ben bunu şimdi çekiyorum da ilgilensin doğa koruma. Benim e, sahipli köpeklerimle gelip uğraşıyorlar.
Onun için takip ettim de bak.
He. Şimdi bu hayvanla gelip uğraşan yok. Niye?
Yok şey yapıyor işte bu, bu böyle bu, bu bir düzelemedi ya.
Ya bunu abi böyle bir de alıp e, alıp e, arındırmaları lazım.
Bilmiyorum.
Rehabilite etmeleri lazım. Böyle bir ay barınak e, şey var. Orada durması lazım. Tedavi olması lazım. Ama bununla ilgilenmezler. Yazık günah ya.
Gidemiyor kimse.
Ben o haptan bir getireyim de onu da deneriz ya. Ben şimdi diğer arabada var.
Hmm.
Bu beni de tanıyor aslında.
Tanıyor tanıyor. Bu adama verdiğimiz gitmiyor geliyor.
He. He, he, çok da akıllı bir köpek aslında da işte bu. bu.
Çok iyi bir köpek de abi. Bir de ayağında bunun bir aksama vardı. Şu olmuyor, o şey yapıyordu. Önceden topallıyordu tamam mı?
Hmm.
Bayağı bir zaman.
O düzeldi evet.
O düzeldi. Burada ona bu şey yani. Bu uyuzdan mı oldu? Ne oldu?
İşte bu değişik bir şey gerçekten baksana.
Ben bir şey anlamadım onu.
Uyuz gibi evet.
Şimdi yine avralarına biraz kıl bitmeye başladı.
Neyse. Hepten kötüydü değil mi?
Ya tamamen söyleme şey gibi.
Ama bir kayboluyor bir geliyor buraya. Bir bak.
Yok kaybolmaz. Bu gitmez. Bu bura, bu önceden beş sene on metre kadar durdu. Kaç sene buraya durdu. Buradan gitmiyor. Bu gitmez. Bak git oraya tamam geliyorum.
Tamam kolay gelsin abi.
Tamam.
Yazık günah yani. Sahipli hayvanlarla uğraşmayı biliyorsunuz. Gelin bakın burada yerini de söyledim. Gelin. Ben o ilaçtan eğer inşallah denk gelirse getireceğim buna. Size Allah'a havale ediyorum ya. Bunlarla ilgilenmeyin, tamam mı? Bunlarla ilgilenmeyin. Sahipli hayvanlarla ilgilenin. Allah bildiği gibi yapsın sizi. Yani avukat hanım. Bakın bu hayvan videoya çekiliyor. Videoya çekildiği için gelip ilgilenin o zaman, tamam mı? Yazık günah ya. Biz de arkadaşlar Rize'ye geçiyoruz şimdi.
Recep abi oraya ben ilaç verdim ha.
Verdiniz mi?
Ha, ama yine aynı oldu, değişmedi.
Bunu doğa korumadan falan gelip ilgilenenler oldu mu burada arkadaşlar?
Yok abi, böyle çağırmadık kimseyi.
Tamam, belki şimdi gelirler. Videoyu çekiyorum. Gelip tedavi ederler bunu inşallah.
İnşallah abi nasip olur.
Ama ka- birkaç kere daha burada birkaç tane daha var. Çektim ama gelip ilgilenen olmadı.
Burada bu değil, bir iki tane daha siyah köpek var.
Var evet.
Onlar da kaşınıyor böyle.
Tamam inşallah gelip ilgilenirler. Ben videoya çekiyorum.
İnşallah abi. Tamam abi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, sizlere kolay gelsin.
Görüşürüz. Eyvallah. Gözünle gördün Emircan. Şimdi köpeğin durumunu gördün, tamam mı kardeşim? Bunu da videoya çekiyorum. Böyle kaç sefer video çektim. Bir Allah'ın kulu gelip ilgilenmedi kardeşim. Ama diğer e, sahipli köpeklerle kuduruyorlar. İşte bu köpekler öyle oluyor. İşkence görüyorlar. Sen de bizim köpeklerimizle gelip zaman zaman yaşıyorsun. Bizim köpeklerimiz kadar rahat bir hayat yaşayan köpek gördün mü? He.
Türkiye'de ilk üçe girer ya bence.
Ama bunu herkes anlıyor ama işte bu bizim Doğa Koruma Tarım İl Müdürlüğü anlamıyor. Çekiyorum ben videoları arkadaşlar. İnşallah gelip ilgilenirler. Takipçisi olacağız. Bunlar görevini yapmasa bizim sayemizde görevini, görevlerini yapmaya onları e, sürükleyeceğiz inşallah. Görevlerini yapacaklar. Allah'a emanet olun.